İndirim durağından selamlar. Umarım herkesin keyfi yerindedir. BİM haftanın indirimleriyle karşınızdayız. yirmi bir yirmi yedi Şubat tarihli indirimli BİM ürünlerini birlikte inceleyeceğiz. İlk ürünümüz efsane pilavlık yerli pirinç bir kilogram otuz yedi buçuk liradan otuz beş liraya düşüyor. Blume tuvalet kağıdı on altılı doksan liradan seksen liraya düşmekte. Ekmekçik ekmek sandviç yedi lira yirmi yedi liraya düşüyor. Connex üçgen yufka üç yüz altmış gram yirmi yedi yetmiş beşten indirimli fiyatı yirmi iki lira. Bruno kremalı bisküvi üç yüz gram on altı elli fiyatı var. Sayley Duo sütlü kakaolu fındık kreması beş yüz gram kırk iki lira elli kuruş. Süsse Finger bisküvi dört yüz elli gram on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşüyor. Yine Süsse marka fındıklı ve çok adamlalı bisküvi yüz gram yedi lira elli kuruş. Centro kakaolu gofret üç yüz elli gram on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Eti Burçak yulaflı bisküvi üç paket otuz iki lira fiyatımız var. KitKat çikolatalı gofret dörtlü paket otuz dört lira elli kuruşa düşüyor. Kırınkıl susamlı çubuk kraker yüz gramlık pakette yedi lira fiyatı var. Damak çikolata baklavalı otuz iki lira elli kuruş. First Dio sakız naneli ve meyveli çeşitleri mevcut altı lira fiyatı var. Ülker Laviva çikolata dolgulu bar yedi lira yetmiş beş kuruş. Güldal çamaşır suyu bin iki yüz elli mililitre otuz beş liradan otuz bir lira elli kuruşa düşüyor. Garnier yüz temizleme jeli C vitaminli iki yüz mililitre elli altı lira yirmi beş kuruş fiyatı var. Nivea Mini Roll-On yirmi beş mililitre kırk yedi lira elli kuruş. Ve son ürünümüz Nivea Deodorant bay ve bayan çeşitleri doksan beş lira fiyatımız mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımıza destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.